الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. Evet değerli kardeşlerim, bugün yapacağımız sohbet takva üzerine olacaktır. Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere doğru, hakkı ve hakikati anlatabilmeyi nasip eylesin. Siz beni dinleyen değerli kardeşlerime de Rabbim doğru anlayabilmeyi nasip eylesin. Rabbim hem bize hem de size öğrendiklerimiz ile amel edebilmeyi nasip eylesin. Allahu Teala Celle Celaluhu ayrıca acizane yapacağımız bu kısa sohbeti imanımızın nurunun artmasına, bu yolda teslimiyetimizin artmasına, muhabbetimizin artmasına da Rabbim vesile eylesin. Sohbetimizin tesirini Allahu Teala kalplerimizde halk eylesin. Takva, Allahu Teala'nın yasaklamış olduğu şeylerden, bizler için haram kılmış olduğu şeylerden nefsimizi uzak tutmak. Takva, Allahu Teala'nın razı ve hoşnut olmadığı yerlerde bulunmamak değerli kardeşlerim. Allahu Teala hangi fiillerden hoşlanmıyorsa, Allahu Teala hangi amellerden hoşlanmıyorsa, hangi ameller Allahu Teala'nın ve hangi fiiller Allahu Teala'nın gazabını celp ediyorsa, işte o amellerden, o fiillerden kendimizi, nefsimizi uzak tutmak. Ayrıca takva, Allahu Teala'nın Celle Celaluhu bizim üzerimize farz kılmış olduğu ibadetleri, kulluk görevlerimizi yerine getirmek. Çünkü farzın terki haramdır, günahtır. Takva da haramlardan sakınmaktı. Dolayısıyla ibadetleri de işte onun için yerine getirmek, ibadetleri yapmak takvadandır. Haramlardan sakınmak, uzak durmak takvadandır. Bizler daima nefsimizi, bedenimizi nerelerde bulunduracağız?
Allahu Teala'nın hoşnut olduğu yerlerde, Allahu Teala'nın rızasının olduğu yerlerde nefsimizi değerli kardeşlerim bulunduracağız. Allahu Teala nelerden razıdır? İşte Allah nelerden razı olduğunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vasıtası ile bizlere bildirmiştir. Allah Celle Celaluhu camilerde bulunmaktan, insanın kulunun camilerde bulunmasından Allahu Teala razıdır. İlim meclislerinde Allahu Teala kullarının bulunmasından razıdır. Allahu Teala Celle Celaluhu sohbet meclislerinde, zikir meclislerinde, ibadet meclislerinde, hayır meclislerinde, iyiliğin olduğu yerlerde kullarının, mümin kullarının bulunmasından razıdır, memnundur, hoşnuttur. Bizler de işte o zaman ne yapacağız? Kendimizi, nefsimizi daima Allahu Teala'nın hoşnut olduğu yerlerde değerli kardeşlerim bulunduracağız. Şunu, şunu hiçbir zaman unutmayalım. Ömrümüz belirli bir zamana kadar bize verildi değerli kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu yaratmış olduğu her canlı varlığa bir ecel vermiştir. Bu ecelin ne kadar olduğunu hiç kimse bilmiyor değerli kardeşim. Bu ecel Allahu Teala katında saklıdır. Zamanı gelince her insan mutlaka ölecektir. Zira Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde ne buyuruyor bizlere ilahi kelamında? Mutlaka her canlı nefis ölümü tadacaktır ve sizler bize tekrar geri döndürüleceksiniz. Evet, bizler kullar olarak niçin Allahu Teala'ya tekrar geri döndürüleceğiz? Çünkü bu dünyadaki yaşantımızın değerli kardeşlerim hesabını vermek için Allahu Teala'ya tekrar geri döndürüleceğiz. Bizler bu dünyada ebedi yaşamak için gönderilmedik. Bizler Allahu Teala'nın kullarıyız. Bizler Allahu Teala'ya kul olmayı kabul ettik. Allahu Teala'ya itaat ettik. Dolayısıyla bu dünyada da bir imtihana tabi tutuluyoruz. Ve bu imtihan bittiği zaman bizler değerli kardeşlerim yarın mahşerde Allahu Teala'ya bu yapmış olduğumuz imtihanın Hesabını vermek zorundayız. Her canlı varlık mutlaka ne yapacaktır? Ölümü tadacaktır buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ve ayrıca Allahu Teala başka bir ayeti kerimede buyuruyor ki o an geldiği zaman insan ne bir adım öne atabilir ne de ölümden geri kalabilir. Mutlaka ölüm anı geldiği zaman her canlı varlık ne yapacaktır? Değerli kardeşlerim, ölüme teslim olacaktır. Azrail aleyhisselama teslim olacaktır. Evet, bugün hayattayız, yaşıyoruz. Doğan güneşi bugün görebildik. Doğan güneşi gördük ama acaba batan güneşi görebilecek miyiz? Batan güneşi görsek bile ertesi günün doğacak olan güneşini görebilecek miyiz? Bunu biliyor muyuz? Hayır. Bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Onun için bugünü bir fırsat bilmek lazım. Bir ganimet bilmek lazım ve ondan dolayı da bugünü değerli kardeşlerim değerlendirmek lazım. Hatalarımız var ise her insan kendi hatasını mutlaka bilir. Hatalarımız varsa bir an önce ölüm bize gelmeden bizlerin hatalarımızdan dolayı Allahu Teala'ya tövbe istiğfarda bulunmamız gerekir ve yapamadığımız ibadetlere bir an önce değerli kardeşlerim başlamamız gerekir. Allahu Teala'ya karşı kulluk görevlerimizi yerine getirmeye başlamamız gerekir. Öyle yapmamız gerekir ki yarın vefat ettikten sonra kabre girdiğimiz zaman hem kabirdeki yani berzah alemindeki hayatımız huzur içinde olsun ve tekrar dirildikten sonra ebedi sonsuz yaşayacağımız ahiret hayatımız huzur içinde olsun. Allahu Teala Celle Celaluhu Bakara suresinin yüz doksan yedinci ayet-i kerimesinde mealen değerli kardeşlerim biz inananlara, biz Müslümanlara şöyle buyuruyor. Ey müminler, buyur ya Rabbi diyoruz. Allahu Teala'nın Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde kullarına hitap şekilleri var. Allahu Teala kullarına ey insanlar diye hitap ediyor. Allahu Teala kendisine şirk koşan, inanmayan kullarına ey kafirler diye hitap ediyor. Ve Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de, ilahi kelamında inananlara, biz Müslümanlara yani Allahu Teala'nın birliğini tasdik edenlere, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i tasdik edenlere, Ölüme, hesaba, kitaba inananlara Allahu Teala dolayısıyla müminlere hitap ediyor ve diyor ki ey müminler, bizler de bu hitaba kulak vererek buyur ya Rabbi diyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu ayeti kerimenin devamında şöyle buyuruyor: ahiret için azık edinin. Ahiret için azık edinin. Bilin ki azığın en hayırlısı takva azığıdır. Evet değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bizlerden, Müslümanlardan azık edinmemizi istiyor. Ahiret azığı edinmemizi istiyor. Bizler nasıl bu dünyada azık ediniyorsak, mesela şöyle bir örnek verecek olursak, işte uzun bir yolculuk yaptığımız zaman arabayla, bir vasıtayla ne yapıyoruz? Azık ediniyoruz. Neyle azık ediniyoruz? Yolda kalmamak için, bir sıkıntı çekmemek için azığımıza daha arabamızdan başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Arabanın lastikleri iyi midir? Arabanın freni iyi midir? Arabanın yağı suyu var mıdır diye azığımıza daha arabadan başlıyoruz. Ve onunla kalıyor mu? Hayır, onunla da kalmıyor. Ondan sonra yolculukta kendi ihtiyaçlarımızı gidermek için onun da azığını ediniyoruz. İşte yemeymiş, içmeymiş, ilaçmış, her neyse ihtiyaç duyduğumuz onları da hazırlıyoruz değerli kardeşlerim. Ve ondan sonra yola çıkıyoruz. Niye bunları yapıyoruz? Yolculukta bir sıkıntı çekmemek için, yolculukta rezil olmamak için bunları yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Eğer akıllıysak, aklı selimle hareket ediyorsak bunları zaten yapmak zorundayız. Eğer yapmazsak işte o zaman hata yapmış oluruz. Evet, bütün insanlar bu dünyada hazırlığını yapıyorlar değerli kardeşlerim. İşte nasıl ki bu dünyada hazırlığımızı dünyalık işleri için yapıyor isek, Allah Celle Celaluhu bizleri yaratan Rabbimiz Allah Celle Celaluhu ahiret hayatı içinde biz Müslümanlara, ey müminler, ahiret için azık edinin buyuruyor. Evet, bizler de bir yolculukta değil miyiz güzel kardeşlerim? Dünyaya geldiğimiz günden itibaren bizler hepimiz bir yolculukta değil miyiz? Bizim yolculuğumuz nereye gidiyor? Ahirete gitmiyor mu güzel kardeşim?
Ahirete giden yolculuğumuz şu dünyadan geçiyor. İşte bu dünyada ahiret yolculuğu için ne gerek duyuyor isek, ihtiyacımız ne ise onları almak zorundayız. Eğer onları almazsak ahiret yolculuğunda öldükten sonra sıkıntı çekeriz. Zira öldükten sonra her şey bitiyor mu zannediyoruz? Hayır. Öldükten sonra gerçekler başlıyor güzel kardeşim. Daha bizim önümüzde ölüm var, ölümün ağırlığı var. Son nefeste imanı kurtarabilecek miyiz? Kurtaramayacak mıyız? Bunun korkusu, endişesi var. Ölümden sonra kabirde münker ve nekir meleklerinin sorularına cevap vermek var. Acaba o meleklerin sorularına cevap verebilecek miyiz? Ve ahiret var, yeniden dirilmek var. Değerli kardeşlerim, hesap var. Hesap meydanına kabirden kalktıktan sonra gitmek var. O yolculuğu nasıl yapacağız? Hesap meydanına varana kadar o uzun yolculuğu acaba ne şekilde gerimizde bırakacağız? Meşakkatle mi yoksa kolaylıkla mı? Binerek mi gideceğiz yoksa Allah göstermesin sürünerek mi gideceğiz? Hani Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadisi şeriflerinde buyuruyor ya, İnsanlar mezarlarından kalktıkları zaman üç şekilde Arasat meydanına, hesap meydanına giderler. Bir kısmı buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, insanlar binekli bir şekilde Arasat meydanına, hesap meydanına giderler. O elli bin senelik yol onlara binekli gittikleri için çok kısa gelir. Yine ikinci grup insan vardır ki onlar da kabirlerinden kalktıktan sonra hesap meydanına yürüyerek giderler buyuruyor değerli kardeşim Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ve üçüncü bir grup insan vardır ki bunlar Allahu Teala'ya inanmayanlar, bunlar Allahu Teala'yı inkar edenler, bunlar Allahu Teala'ya asi davrananlar, bunlar da yüzüstü sürünerek Arasat meydanına giderler buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Evet, işte bizim önümüzde böyle uzun yolculuklar var güzel kardeşim. Bizler bu uzun yolculuklar için, bu uzun yolculuk için hiç azık edindik mi? İşte bu dünyada ne yapmamız gerekiyor? Yolumuz bu dünyadan geçtiği için bu dünyada ihtiyaç duyduğumuz, bizi sıkıntılardan uzak tutacak, sıkıntıları bizden bertaraf edecek azığı almak zorundayız güzel kardeşim.
Peki o azık nedir? O azık işte Allahu Teala'nın Celle Celaluhu ayeti kerimenin devamında buyurduğu gibi o azık değerli kardeşlerim takvadır. Takva azığıdır. Zira Allah buyuruyor ki azığın en hayırlısı takva azığıdır. Takva neydi? Allahu Teala'nın yasaklamış olduğu, haram kılmış olduğu sahalara girmemek, Allahu Teala'nın hoşnutsuzluğu olduğu yerlerde kendimizi bulundurmamak, haram işlememek, Allahu Teala'nın bizim üzerimize farz kılmış olduğu ibadetleri yerine getirmek, kulluk görevlerimizi yerine getirmek. Değerli kardeşim, Allah buyuruyor devamında, ey akıl sahipleri bana karşı takva sahibi olun. Ey akıl sahipleri bana karşı takva sahibi olun. Demek ki akıl sahiplerinin davranması gereken neymiş? Allahu Teala'ya karşı takva sahibi olmakmış güzel kardeşim. Haramlardan nefsini uzak tutup Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirerek ahiret hazırlığında, azığında bulunmak güzel kardeşim.